Abi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Furkan'la birlikte ne yapıyorsun Furkan?
İyidir kardeşim, sen ne?
Bugün birlikte beni 3000 yapacağız. Furkan'ı 5000 yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Gördüğünüz gibi ben 2989 kupadayım. Furki'de 4928 kupa.
Hadi let's go, let's go.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ve arkadaşlar ve ben kendime bir challenge koydum. 3000 kupa yapana kadar Edgar'la oynayacağım.
Oo, ben de 5000'e kadar da. Sen oynuyor musun?
Evet oynuyorum. Arkadaşlar bu arada Furkan'ın da bir kanalı var.
Aynen.
Furkan Tancı Oyun Tuşu. Yazıp ona da abone olun. O da güzel gameplay'ler yapıyor.
Ha, challenge'lar.
Arkadaşlar yarın da Furkan'ın kanalına bir challenge gelecek. Videoda ben de olacağım. Furkan kardeşimi buradan Covid olduğu için görüntülü işte konuşuyoruz. O yüzden yani şey demeyin. Diye onlara gitmiyorsun demeyin çünkü Covid var.
Şeyden konuşuyoruz. Neydi?
Zoom'dan konuşuyoruz arkadaşlar.
Ha, Zoom'da arkadaşlar.
Arkadaşlar
Abi ben oyun oynayacağım.
hesaplaşma.
Ben oyun oynayacağım. Bilmiyorum.
Arkadaşlar yarın Furkan'ın bir challenge'ı olacakmış. Challenge'ın adını bana söyledi.
Söyleme.
Ama söylemeyeceğim.
Ben sürpriz yapacağım.
Arkadaşlar videoda görürsünüz challenge'ın adını. Uf, ne güzel kaçtım be.
Abi.
Bir kere daha vursaydım geberiyordu ha.
Evet arkadaşlar. Tekrar oyna be.
Arkadaşlar bu arada videoma like atmayı unutmayın ve Furkan'ın en sonki videosuna da like atmayı unutmayın. Yorum yapın bize, iyi olur.
Aynen kalp atıyorum.
Arkadaşlar bir de kalp atın. Abi benim karakterim nasıl gidiyor?
Aa, gel gel yukarıda.
Abi benim karakter şu an başka şekilde gidiyor. Moonwalk yaparak gidiyor benim karakter.
Anne Nita bizi çaktı.
Abi çakamadı bana.
Nita ve Rico'yu kestim.
Kestin mi?
Yok, hiçbir şey kesmedim.
Ha tamam. Hadi bakalım. Pusalım burada bir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bir müjdemiz daha var. Yarın, daha demin söyledim. Yarın Furkan'ın kanalına çok güzel bir video gelecek. O videoyu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Aynen. Ve abone olun, abone olmak.
Ve müthiş bir video olacak. 3 kişi olacağız. Bir de Alper'in arkadaşı işte Furkan'ın arkadaşı olacak. Yani ben yorumlarda şöyle duydum Furki. Herkes şey diyor bana. Kuzeninle niye video gelmiyor? Kuzeninle niye video gelmiyor diyorlar.
Hadi kanka let's go. Kaçmakla olmaz.
Allah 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 Allah. Aldım onu.
97 can. Ve birinci olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve birinciyiz. Yay. Bakalım kaç kupa geldi Furkan'a ve bana. Bana 10, ben ve 3005 kupayım.
Boyu aldı mı?
Almadım da ben sen 5000 olunca alacağım ben onu.
Alsana.
Hayır abi alayım o zaman abi alayım ben Bo ile oynayayım.
Tamam.
Arkadaşlar ve Bo'muz geliyor. Bo'muzu da aldık. Şöyle Bo'muzu koyalım.
Vay. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Şu Bo'yla bir maç atalım ve Furki'yi de 5000 kupa yapalım.
Birinci mi? Tam 3 maç kazanacağız.
Okey, kolay. Bo varken kolay abi.
3 maç ya ikinci olacağız.
Tamam.
Bak o gelenleri keselim mi?
Bir Barley geliyor. Kesmeyelim, bekle biraz. Geldi. Jackie geldi. Ha, ben geberdim, kaç. Kaç abi kaç, dalma dalma.
Kimin arkadaşına dalıyorsun?
Lan vur. Ay bir tane vur. Vur bir tane. Ha geberdi, tamam. Geldim. Bu onun mayınlarını atarım, adamlar hiç kimse bize yaklaşamaz.
Ulti. Tamam.
Geldim.
Var mı ulti?
Yok şu anda, birazdan olur. Sakın harcama ultini. Bekleyelim.
Evet arkadaşlar. Ay gel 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 gir gir. Neredeler?
Harcama ultini.
Lan.
Lan Allah belanı versin. Ya Allah belanı versin.
Oo, oo.
Abi adam son anda daldı üstüme ama ikinci olduk.
Tamam. O nasıl kaçma?
Ben de bir 5000 olamadım ya.
Ama olacaksın, merak etme, merak etme olacaksın.
4000
Kaç kupasın bakalım hemen.
maç kazanmamız gerekiyor. 4 4 tam.
4 maç kazanmamız mı gerekiyor?
Tam. Aha.
Okey.
Sen kaydı durdurdun mu?
Hayır.
Tamam.
Abi hala kayıt devam ediyor, onu söyleyeyim sana.
Ha, tamam arkadaşlar o zaman.
Yani sen kayıt durdu falan diye düşünüyorsan durmadı kayıt. Hala devam ediyor kayıt.
Tamam. Hoppa yapıştım.
Tamam 4.
Dur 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 dur. Bu taktik iyi.
Aynen. Arkadaşlar Furkan'ın kulübüne 5000 kupa üstü olanlar gidebilir. Burada biraz daha pusalım.
Hadi. Dur bir şey diyeyim. Bak bug yaptım. Deniz.
Efendim.
Tamam. Kanka yardım yardım.
Ha, ben neredeyim? Sen neredesin acaba? Dalma adamlara. Geri geç. Sen geberdin, onu söyleyeyim sana.
Tam orada öldü. Öldü. İkisi.
Anam. Hiçbir okum gitmedi. Abi hadi yere ya. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar oyunu oynayanlarınız varsa ikimize arkadaş ekleyebilir.
Ben Furkan.
Benim adım da Deniz Eymen YT.
Ah ya AFK'ydı.
Hadi be.
Tamam.
Gerçekten mi? Aldım onu. Sen orada dur, ben burada. Bir adam geldiğinde keseriz.
Tamam ortamıza geldiklerinde veya birinde
Ya bak adam direkt buraya sıkıyor ha. Anladım. Abi ben burada nasıl durayım? Ne, abi sen ne biçim... Ay buraya gelecek. Büyük ihtimalle buraya gelecek.
gelsin abi. Yok gelmedi.
Bir kişi bizi izliyor.
Tamam olsun. Kanka bir.
Senin kaç kupa kasman gerekiyor şu an 5000'e gelmen için? Ay geliyorlar.
Kanka. Dur.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Orada mayınlarım var. Bu onları gebertir. Bayağı vurdu, tamam. Geri kaç, geri kaç. 3, 2, 1 saniye dayan. 1 saniye dayan, 1 saniye dayan. Geldim. Aa, orada mayınlarım var.
Kanka niye ölüyorum?
Mayınlarım onları mahvetti. Kaç geri, tekrar koş. Abi Dynamite'a doğru mu kaçılır ya?
Neyse olsa eksiydim ya. Eksi 3 ne kadar zor kasıyor.
Ben -0 yedim.
Eksi 4 geldi. Ben 4955 kupa oldum.
Arkadaşlar bu gidişte Furkan'ı 5000 kupa yapmamız zor.
Durdur bence yaklaşınca 85-95 olunca.
Arkadaşlar biz şey yapalım. Kayıt durduralım. Baya bir yaklaşınca size döneriz. Evet arkadaşlar geldik. Furkan'ı baya bir kupaya çıkardık. 4971 kupaya çıkardık Furkan'ı. 20 kupa kastık. Durdurduğumuzda devam ediyoruz.
Tamam şimdi açın.
Arkadaşlar daha demin şöyle diyelim, bir kasıyoruz bir kasıyoruz. Acaba video heyecanından mı kasamadık kanka?
Kanka başla. Galiba arkadaşlar.
Hani insan videoda konuşarak oynayınca şey yapıyor biraz. Kendini kaybediyor.
Alalım mı?
Dal. Aldık.
Gel kes kes onu.
Aldık aldık. Kestim.
Ha pus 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 burada Mike.
Pus pus Mike var. Ha, geberdi o Mike. Buraya bir El Primo geliyor. O da gitti. Bir cin geliyor.
Niye?
Abi dalma cine. Aha beni çekemedi yanına. Bam. Bir tane yedi. Aha o da patladı. Onun.
Kanka dalma dalma.
Abi dalmıyor.
Sen dalma.
Aha sen doğdum. Kaç. Abi dalma onlara, dalma dalma dalma, kaç. Dur orada bekle. Ben geliyorum şimdi.
Hadi dalma.
Abi bir türlü doğmadım. Doğdum.
Tek atacaklar bak. Çekti. Kanka niye kaçmıyor?
Beni de gel. Abi kaçıyordum da cin orada beni sıkıştırdı.
Ya sıfır yedim ya.
Abi sen eksi yiyor mu?
Sıfır. Sıfır. Ben eksi demek.
Abi ben eksi yemiyorum valla.
Biraz
Ben artı alıyorum.
Sen düştük kupalısın da ondan. Ben hemen 2-3 al şey almış.
Adamın o zaman belli ki Brawl Pass'i var.
Zengin.
Hı hı. Geliyor. Hatuncuk gelmedi buraya.
Zengin gel gel. Amex.
Abi gitti. Abi biriniz gelsin de onu keselim şurada.
Evet hadi. 4. Hadi. İki takım temizleyin. Lütfen iki.
İki takım temizleyin de. Abi şu an senin kaç kupa kazanman gerekiyor?
Akıllı. Oha.
Abi biz bu takımı alamayız ki. İmkansız. Abi son anda ne biçim kaçtın kaç. Abi devam kaç. Abi artık kaçma imkanın yok.
Sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Oha. İkisi al. O şeyi al.
Abi Max almam imkansız.
Evet.
Kaç kupa kazandın?
70. Dur cool.
Abi 4978 kupasın. Az kaldı.
Hadi let's go, let's go.
Abi az kaldı ya. Hadi ya. Abi benimkinde de şu oyuna gıcık oluyorum ya. Ha, tamam giriyor sonunda. Kaç saat girmiyor ya, ben o oyuna gıcık oluyorum. Şuradaki yükleri de alalım. Yani Supercell'cim teşekkür.
Ne? Ne?
Abi bize bayağı yük verdi.
Yok süper sen verdin ben. Yok ki.
Ama abi yemin ediyorum çok iyiydi. Çok iyi.
Gel gel gel. Cıpcısı da gel orada. Orada kal, orada kal.
Abi şeyli geliyor, ben ne yapayım?
Dur dur. Ultim.
Abi benim ultim Bo'nun ultisi kendiliğinden dolmuyor.
Selam.
Selam. Hadi abi bir takım daha harcayın.
Hadi bir iki leş hadi ne olur ne olur.
Gaz geliyor abi.
Kaç tüy topu. Topuklayamayız ya.
Shelly. Dalma Shelly'e.
Gel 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 gel.
Kaç tarafın Edgar'ı? Şeydi daha demin fake. Shelly nerede? Shelly burada.
Bana tek attı. Hadi kes. Kesersin.
Abi Edgar da doğmaz ardından ya.
Şans abi çok büyük. Hadi bakayım.
Abi şaka mı bu ya? Abi bir yandan gaz darlıyor. Bir yandan adamlar darlıyor.
Abi bir maç.
Ney?
Bir maç. Birinci olacağız. Tamam mı?
Abi işte o zor.
Ya da şimdi iki maç alacağız. Ya bunu alacağız ya da
Bir maç daha kazanmamız gerekiyor.
kutu kal, kutu kutu kutu.
Bir de adam öldür geri. Buraya geliyorlar abi.
Abi!
Ne oldu daha demin la?
-5 yedim, -5.
Kaç kupaya düştü acaba? Çok merak ediyorum.
4980.
Abi ben bence bol seçmeyeyim.
Edgar al, Edgar.
Edgar mı alayım ben tekrardan?
Bunlar Edgar'la iyi oynuyor.
Seçtim.
Edgar'ın da 200 olmuş.
Ben Edgar'ı 15 yaparım.
Şimdi gel abi şu şuraya gel.
Abi ortadaki yükü alalım bari. Abi geliyorlar ki.
Tamam gel abi şuradakini al.
Bir takım gitti.
Ay, kesin buraya zıplayacak. Lan! Ay bari buraya gelmeyin ya.
Topu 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 topu.
Topuk.
Gel.
Ben karşıya geçiyorum.
Top.
Ya abi bari buraya gelmeyin ağzınıza ya.
Ayı geldi mi sana?
Benim ultim doldu. Hadi bir takım daha kesin.
Hadi bakayım.
Dalma.
Aa, gel gel gel.
Bana tek attı abi, sana da tek atar.
587. Hadi.
13 kupa.
Bu maçı kazanıyoruz.
Abi nasıl kazanalım? Onun için rush dalmamız gerekiyor.
Bilmiyorum, çok kararsızım şu an.
Ne yapacağız onu söylesen.
Sen şu aşağıdakini al, ben de bu ondakini. Tamam.
Pusuyoruz mu dalıyoruz mu? Abi pusunca da adamlar direkt şey yapıyor işte, ağzımıza vuruyor.
Abi orada durma.
Abi Nani kesin bizim ağzımızı burnumuzdan getirecek.
Kaç. Ultine kaç.
Kaçamadım, Allah belanı versin. Kaçtım.
Dur Brock. Brock burada.
Yok abi sen Daryl'ı bırak ya.
Tamam sen de çarpı ver. Abi niye ben bırakacaktım?
Abi sen niye? Aa, bırakacak mıydın? Özür dilerim, yanlışlıkla verdim. Bari bunu.
Ben okey dediydim.
Sen niye çarpıya basmanın Allah'ını seversen? Abi bence pusmayalım.
Tamam. Bombalama hadi.
Hadi pusma rush.
Pompalayacağız.
Ben ortaya gidiyorum.
Tamam hadi oradaki. Aa Amber ko.
Girelim mi?
Dal. Öldü. Ama bak böyle yapınca.
Abi şurada da kol.
Ama bak böyle yapınca daha iyi oluyor. Anası gibi. Abi kaç, adamlar manyak. Adamlar 8.
Abi sen şu.
Abi bırak Daryl'ı.
Abi eksi 4 yedim ya.
Ben kaç yedim sanıyorsun?
Sen
Ben de yedim. Kaç kupasın? 4979.
ya abi.
Abi Daryl'ı bırak.
Yük aldım.
Ha iyi, ben de Edgar'da devam edeceğim ya. Abi Daryl'la bir bağın mı var ya?
Ne bileyim galiba.
Hadi. Ben pusmayacağım abi.
La ben kıpırdayamıyorum bununla. Ay peşimde.
Geldim.
Tamam aşağıdaydı.
La.
Kestim tamam.
Ama bak böyle daha avantajlı olmuyor muyuz?
Hı.
Bak tam adamın yanına geliyorsun, adamın arkadaşı doğuyor.
Değil mi?
Kestim. Abi orada bombaları var.
La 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 la. Abi al o işleri.
Allah sen öl. Sen al, sen öldün, ben ölmedim. Şansa gel.
Tamam.
Abi gelin ikiniz de. İkiniz de buraya gelin, ben ikiniz de kesem.
Tamam.
Ve birincilik. Furki ah bak birinci olduk.
88. 88.
Abi ben videoyu kapatıyorum, bu kadar arkadaşlar. Videodan bu kadar. Biz bugün yapamadık ama biz biraz daha kasar yaparız. Ve görüşürüz. Furki sen de hoşça kal de.
Hoşça kal arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.